Kalkabilir, çabuk gel çek.
Görünüyor mu?
Tam köşede.
Oo, arkadaşlar. Büyük bir filo kuşu. Dur şu tarafa geçeyim. Ali haber verdi bir tane kocaman kuş indi diye. Şöyle uzakta duralım, inebilir.
İneceğe benzemiyor. Kalkıp gideceğe benziyor.
Şöyle zoomlayalım.
<laughs>
Ağzını hayra aç. Ben de evdeydim. Ali Bey haber verince koşa koşa geldim. İnecek Ali, o inecek. Ne zamandan beri böyle kocaman bir kuş yakalamıyorduk.
İnerse yakalarız.
İnşallah. Totem yapalım.
Sorma. Sen yoktun neler oldu neler.
Sen ne yapmışsın? Kuşların içinden geçmişsin.
Ya ben bir şey yapmadım. Normalde sabah kaçırdıklarım biri dört yaşında, biri sekiz dokuz aylık kendi yavru.
Ha.
Bir tanesi de Aslan'ın getirdiği geçen haftaki beyaz kelebek.
Beyaz kelebek. Dört tane mi oldu toplam?
Üç.
Üç tane kuş kaçırmış Ali Bey. Allah ben ben çıkmadım, hepsi üstüme kalacak daha. <laughs> Gel, gelirler ya.
Seni kaçırdıklarım belli.
Ben kaçırırsan da güzel kaçır.
Birini ben kaçırmadım. Aslan'ın kuşunu Ahmet kaçırdı.
Ha. Benim marka takılıymış. Bakalım kaç kişi arayacak.
elli kişi arar.
Yakalayamayan da arar. Valla Ali kuşun niyeti var ama
He, sen geldikten sonra niyeti niyeti değişti.
beni görünce inmeye niyetlendi. Bakıyor bu kuşlar bana hiç benzemiyor diyor. Bunlar güvercinse ben neyim diyor.
He. Posta mı ne ki?
Filo herhalde ya.
Değişik bir şey.
Filo filo. Besleyenler bilir. Yoruma yazarlar. Geçen hafta da çektiğim bir iki video var, öyle sonuca ulaşamadık. Onlarla birleştiririz olması. Hadi dostum. Evet arkadaşlar. Kaçaklar diye dalış yaptık. İnşallah iyisinizdir. Videomuza hoş geldiniz. Bu hafta az video gelecek. Belki de bu tek video olacak. Çekemedik video çünkü. Şükrü de orada cikcikleşiyor. Hadi dostum. İki yem at lan. Kafa şişirme.
Yem atıyorum ama bakmıyor ki kuş.
Bakıyor işte, daha nasıl baksın.
Bakıyor da boş bakıyor aşağıya.
Boş gözlerle bak. Alıcı gözle bakmıyor. Ha, bir niyetlendi bir.
Berat'ın oradan postayı mı çıkarsaydık?
Oraya gidersem şimdi ürker.
Hadi atla da. Üşütme bizi hadi. Hava serinledi.
He?
Diyorum hava serin, üşütme bizi. Oradan bir kuş geçti. Martı mıydı neydi?
O niyeti bozuk. İyi niyetli değil.
Gözler nasıl çağırıyor? Islıkla mı çağırıyor? Çağırıyor.
Aç olsa oynar. Bir toplu atayım ben.
Aha gidecek lan. Yok lan, ıslık yanlış çaldım ben. Yanlış telaffuz <laughs> ettim ıslığı. Pardon. <laughs> Bilmediğiniz dili konuşmayın. <laughs> Çünkü <laughs> benim ıslığı yanlış anladı. Kalk git anladı. <laughs> Gidiyordu az kalsın. Evet. Tuncay Tüntaş markalı kuş yakalayanlar ayıp ediyorsunuz. Arayın ya. Bizi de küpçü yapacaksınız en sonunda.
En sonunda ben de küpçü olacağım.
Vallahi Ali gibi bir e, iyi niyetli kardeşimizi küpçü yapacaksınız ya. Yapmayın.
Bir kişi aramaz mı ya?
Vallahi ya böyle
İşin en kötü de en güzel kelebeklerimi aldı.
videolarda bize laf sokmasını iyi biliyorsunuz. Ama kuşlarımızı yakalayıp aramıyorsunuz. Şunlar ne yapıyor? Oraya bir şeyler sokuyorlar.
Valla onlar bir şeyler yapıyor. Orayı örüyorlar herhalde aşağı kuş düşmesin diye mi? Ne yapıyor bir şeyler yapıyor.
Ha.
Veya da kuş konmasın diye baksana.
Kuş konmasın diye yapıyorlar.
Akıllı onlar ya abi kardeş çok akıllı.
Çok akıllılar. Özellikle özellikle Şükrü var ya bak, kapşon takmasa zekası buradan ışıkla görükecek.
Zeka fışkırıyor.
Işık saçıyor mübarek. Balık yakalıyor sanki. Balık sezonu açılmış arkadaşlar. Kefa, kefal mi var? Şşt. Kefal var mı kefal? Kefal mi var, uskumru mu var?
Sen buraya bak. Sen buraya bak. Kuş inecek galiba. Lan deyip aa, şimdi bir şey diyeceğim. Ağırlığınca yem attım inecekse in artık ya.
Vallahi edeceğin on lira. Maksat action olsun. Şükrü Sazanı. Sazan var diye. <laughs> Şu İsrail postası dedikleri değil mi lan bu?
O olabilir işte.
He? Şimdi benim jeton düştü ha.
Olabilir.
Arkadaşlar bu İsrail postası denilen kuş herhalde. Geçenlerde de burada bir tane uçuyordu. Geçenlerde dediğim geçen hafta.
Ama posta mosta değil bu ya. Başka bir şey.
Ben o bak önceki videoda zoomladığım postalar var.
İsrail olabilir.
Bu videonun öncesine veya sonrasına eklerim. Orada da zoomladım bir tanesini. O, bu değildi ama işte bu be. Dur ürkek. Dur. İşte indi arkadaşlar kuş ama çok ürkek. Ya işte gel. Gel de bilmiyor sanki ya. Oğlum bak Şükrü videoyu izliyorsun.
Çak çak.
Bile bile yapıyorsun.
<laughs>
Çakalın önde gidenisin oğlum.
Ulan çok ipne bir adam. <laughs>
Namussuz. Bilmemiş gibi de ıslık çalıyor nerede diye.
Bir de tuhaf tuhaf soruyor.
He.
Nerede? <laughs>
Karşısında dünkü çocuk var. Puşt.
Şükrü dün bana beş tane kuş verdi.
Beş tane kuş verdi. Ne kuşu?
Ee, o sepette.
Vallahi mı? Hayırdır?
Bir arkadaşa vereceğim ya.
He, sen başkasına hediye edeceksin diye getirdin. Neyse yakalayalım da şunu, onu da gösteririz. Fazla üstüne gitme istersen. Ali artistlik yapma.
Ne yaptım? Kuşu yakalamaya çalışıyorum.
Oğlum kuşu sen kümese sok.
Ben ne yapacağım?
Elinle yakalayacakmışsın gibi gidiyor.
Hayır yok.
Yapma amcaoğlu.
Yaboz kaldı.
Neyse. Dur dur dur. Evet. İsrail postamız yavaş yavaş kümese doğru gidiyor. Önemli olan kuş değil arkadaşlar. Önemli olan bu action'ı yaşatmak. üç beş kişi izliyor, yeterli bize. Evet, evet, evet. Kapıyı ört, kapıyı ört. Garantiye al, kapıyı ört. Garantiye al, garantiye al.
Al git sen al o zaman.
Helal olsun dayı. Ya kamera var bende şimdi. Tamam sonra da alırsın, fark etmez. Dakikamıza bakalım. sekiz dakika olmuş bile. Ali onları çıkarırken Şükrü Bey'in getirdiği kuşlara bir bakalım. Ali Bey bir arkadaşımıza hediye edecekmiş. Onun için Şükrü Bey vermiş. Şükrü Bey'in kesesine bereket.
Muhammed ya şey, yorumlara yorum yapıyor.
He, Muhammed'e de buradan selamlar, sevgiler. Şöyle kapatalım ve kuşumuza bakalım.
Ne ya?
Harbiden bu İsrail postası olabilir. Filo gibi ama ona bir şey diyorlar. Ee, ben bunu montajda biraz daha büyüteyim. Şöyle tut. Elinde iki katı yapayım montajda. Millet böyle üçkağıtçılığı seviyor, biliyor musun?
Posta değil ama.
Hatta resim çekeyim biraz sonra. Evet arkadaşlar. Sen bırakma şimdi kuşu. Resim çekip sonra bırakırız. Evet arkadaşlar, yakaladık bunu. Filo veya İsrail postası gibi bir şey. Yorumlara bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.